Bayanlar baylar, sevgili dostlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber şöyle Huawei cihazları ne zaman kuruldu, Huawei'lerle ilgili bazı bilgileri, Huawei neden ambargo yedi, Huawei Leica lensler mi kullanıyor, P30 Lite'ların ön kamera atma ile ilgili genel sorunları ve diğer şeyleri bahsedecektim. Kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim. Bu arada Sen Yapsana kanalında ve diğer kanallara selam olsun. Ben de arada bir destek vermek için bir video attım siz takipçilerime özel. Arkadaşlar şimdi Huawei zamanında daha doğrusu bilinmiyordu. Eski zamanlardan beri bayağı aksen telefonları vardı. Bu son yıllarda özellikle Google'da yaşamış olduğu ambargodan dolayı Trump'ın, yani Trump'la Huawei'in Zhangxing miydi tam adını bilmiyorum. Telaffuz edemedim. Bir ambargo sonrası Google'la olan bütün anlaşmalarını kesti. Bu seriler benim aldığım telefon aşağı yukarı 2 yıllık bir cihaz. Yani 3 yıllık bir cihaz. 2010'da çıkan ama ben 2020'de almıştım. P30 Lite'ın bir 128 GB, bir 64 GB'lısı var. 64 GB'lısı 2020 yılında çıkmıştı. Açıkçası 64 GB'lıyı da çok beğendim. Performans olarak da gayet iyi bir cihaz. Ha tabi ısınma sorunu da, ısınma her telefonda oluyor ama şöyle söyleyeyim, EMUI 12 alttan sonra daha böyle bir canlanmış. Görüyorsunuz arayüzdeki sol tarafta bildirim paneli, sol tarafta da işte bu kayıt falan şeyleri gösteriyorsun. Bir de EMUI 12'nin zaten gördüğünüz gibi hani telefon resmen benliğine kavuşmuş yani. Hani ben buradayım diyebiliyor. Gördüğünüz gibi EMUI 12 yazılımı 1 Mayıs'ta 2022 güvenlik yaması güncellemesi var. Huawei pazarda kan kaybettikten sonra özellikle Honor'la da yollandıktan sonra bilgisayar, telefon, tablet, ne bileyim Apple Watch, işte iPhone'un yaptıkları gibi sürekli bir şeyler çıkarmaya çalıştı. Tabii ki Huawei'nin de Leica Lens şeyi var, avantajı vardı. Zamanında Mate 20 Pro, P30 Pro gibi gözde cihazlar vardı. Onlar amiral gemileri tabii ama Huawei'de şöyle bir algı var. Light cihazlar arkadaşlar duruma göre alınır. Hani ben Mate 10 Lite kullandım mesela. Mate 10 Lite'da videolar geç açılırdı. Mesela iade etmiştim. Zamanında Huawei gerçekten çok iyi işleri imza atıyordu. Birebir değişim. Müşteri memnuniyetini bence Türkiye'de ilk yapan firmaydı. Oppo ve Realme sonradan geldiği için Huawei bu akımı başlatmıştı. Ama biliyorsunuz ki pandemi, artan global ekonomik kriz vesaire vesaire gibi durumlar zamanla Huawei'nin de çöküşüne yol açtı. Ya firma olarak iyilerdi ama sonra garanti firması 3'er parça değişikliği muhabbetinden sonra yani gerçekten kullanıcının gözünde bir hayal kırıklığı yaratmaya başladı. Tabii ki her kullanıcının kullanım senaryosu biliyorsunuz arkadaşlar. Bilgisayarda, elektronik eşyalarda duruma göre değişiyor. Yani EMUI 12 aldıktan sonra gerçekten telefon çok arayüzü akıcı bir şekilde olmuş. Bu arada şöyle kamerayı göstereyim ben. Bakın bu yüksek çözünürlükte 48 megapiksel çekiyor. Yani video, yani menüler hep aynı. Hatta şöyle bir ön kamerayı da göstereyim. Bu arada arkadaşlar bu cihazda ön kamerayı açınca ana sayfaya atma gibi bir problem olduğunu duydum ben. Ben bunu 2 senedir yaşamadım açıkçası. Bu cihaz hiç teknik servis çekmedi ve size hep bir lafım vardı. Bir ürünün teknik servisinin iyi olması demek o ürünün asla garantiye gitmemesi gerektiği anlamına gelmiyor mu? Bunu Monster yayınlarından bile söylüyorum. Yani illa ki sorun olabilir ama arkadaşlar ne bileyim bunu yaşayan şikayet var kanalında binlerce insan vardı. Hatta ben bununla ilgili de genelde araştırmalarımı yaptığım sonucunda Nasıl bir şeyse güncellemeden mi oluyor, bilmem ne mi oluyor ama yani ben EMUI 12 yükselttim. Hani hiç bu tarz bir şeyle karşılaşmadım. Ya hiç denk gelmedi. Bilmiyorum artık, hani gelmeyen illa ki vardır ama tabii ki yazılımsal sıkıntı var. Mesela şu orta tuşların kilitlenmesi ya da Google'da donmaları yaşıyordum ben ama yazılım güncellemesi geldikten sonra bambaşka bir boyuta geçti. Yani demek istediğim o ki Huawei gerçekten pazarda hani kan kaybetmeye devam ediyor. Yani çıkardığı cihazlar App Gallery ya da Google lisans olmadan kurtarmıyor. Çünkü kullanıcılar gerçekten Google lisansı olan Android cihazlara bakmak istiyor ki günümüzde hani gidip de ne bileyim 12 bin lirada açıkçası Huawei'nin yani parası olan için değil mi? Verilmez yani, lisans yok. Hani gidip ortalama aynı cihazı 2800-3000 bareminde de alabilirsiniz. Bu arada yakında yeni Android cihazlar önerileri de gelecek. Aşağıda yorumlarda da yazabilirsiniz. Bununla ilgili de geniş bir arşiv araştırıp kişilerin yani bütçesine göre uygun 3-5 tane bir Android incelemesi yaparız. iPhone'a zaten değinmiyorum, o ayrı bir konu. Yani arkadaşlar Huawei pazarda bir şekilde tutunmaya çalışıyor ama bu Google meselesini çözmeleri lazım. Bu ön kamera muhabbetindeki soruna da gelince ya teknik servise yollayın arkadaşlar, ön kamera değişiyor ya da hard reset atın ya da kameranın verilerini temizleyin. Artık bilmiyorum Milli Piyango'dan çıkan şans amorti midir nedir yani denk geliyor ama yani aşağı yukarı 2020'de aldım, 2 sene oldu bu cihazı. Hani şu teknik servis yüzde görmedi. Yani ben gayet cihazlarımı temiz kullanmaya çalışırım. Ha güncelleme geldi mi tevakkuzlu olmadan Allah ne verirse yardırıp yaparım. Hani diyebileceğim bu. Bunun dışında başka ne konular vardı? Ya arkadaşlar Huawei aslında iyi bir segmentasyon cihazı. Hani Huawei'nin batarya şeyleri de olsun. Yani 6 senelik cihazına bile güncelleme geliyor. Yani düşünün, Mate 9 gibi bir cihazı var. Benim yakın bir arkadaşım kullanıyor. Kendisine selam olsun. 2016 yılında almış, 6 senedir kullanıyor. Batarya ve panel değişikliği yapmasına rağmen cihaz hala ilk günkü gibi kullanıyor ve enteresandır ki EMUI 12 aldı. Yani düşünün. Normalde diğer Android hani firmalı markalar belli bir ömür geçtikten sonra cihazına sadece güvenlik yaması güncellemesi verirler arkadaşlar. Bu arada güvenlik yaması güncellemesi almayan cihazlara banka hesaplarınızda bir açıklık olabilir arkadaşlar. O yüzden dediğim gibi ben telefonlarınızın azami bir şekilde güncelleme almasına dikkat edin ki Huawei'nin de sevdiğim yanlardan bir tanesi bu cihaz 3 senelik bir cihaz olmasına rağmen hala da Mate 20 Lite'la beraber P30 Lite'da güncelleme almaya devam ediyor. Ben Huawei'yi gerçekten buradan tebrik ediyorum. Gerçekten EMUI 12'de iyi bir iş çıkarmışlar ama şunu rahatlıkla da söyleyebilirim ki Huawei'nin bu Google olmayan cihazların sonu bitmez. Buna bir çare bulmaları lazım. Yani diyebileceğim bu. Bütün bu konuları bir başlık altında toplamak istedim. Aşağıda sorabilirsiniz. Dediğim gibi hard reset ve veriler temizlemeyi yapamazsanız ön kamera şeyini teknik servise yollayıp artık ön kamera mı değişir? Yani sizin tarafınıza ücretlendirme mi çıkar bilemeyeceğim. Bir şey daha vardı arkadaşlar. Güncelleme konusuna gelince de hep ayarlardan ayarlar yazılım uygulaması, bir de My Huawei yazılımından diğer şeyleri de yaparsanız eğer sizin için daha iyi olur. Ha, baktığınız olmuyor, bilgisayarınıza bağlayıp HiSuite'dan da yaparsanız iyi olur. Bütün bu konulara değinmek istedim. Kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim. Aşağıdan da yorumları yazabilirsiniz. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Şimdiden herkese hayırlı hafta sonları diliyorum.